Gürses'ten hepinize merhaba. Ben satış danışmanı Hilal. A segmenti yeni beş yüz E elektrikli şehir otomobili olarak karşımıza çıktı. Yeni beş yüz E La Prima by Bocelli üç artı bir hatchback ve cabrio olmak üzere üç farklı gövde tipine sahip. Okyanus yeşili, sonsuz siyah, buz beyazı, rose gold, mineral gri ve gök mavisi renkleriyle altı farklı renk seçeneği bizlere sunmaktadır. Bugün tanıtımına başladığımız aracımız kabrio olup okyanus yeşili rengindedir. Haydi videomuzun içeriğine başlayalım. Aracımızın dış tasarımında en çok ilgimizi çeken detay Fiat logosu yerini krom yazılı beş yüz logosuna bırakmış. Yine ön park sensörü, L E D sis farları, otomatik uzun kısa yanan ön farlar, L E D yanan sinyaller, on yedi inç elmas kesim jantlarımız, klasik çizgisini vurgulayan krom yan çıta, anahtarsız giriş çıkış ve otomatik kapı kolları, aynı zamanda aracın La Prima logosu krom olarak yer almaktadır. Aracımızın arka kısmında yenilenen Fiat logosu, park sensörü, geri görüş kamerası ve L E D stoplar yer alıyor. Yine tavan kısmında Fiat logolu tavan döşememiz bulunmaktadır. Motor ve şarj kısmına değinelim. W L T P verisiyle menzilimiz üç yüz yirmi kilometredir. seksen yedi kilovatlık motor yüz on sekiz beygir gü-, beygir gücünde olup iki yüz yirmi Newton metre tork sunmaktadır. sıfır yüz kilometreye dokuz saniyede ulaşabilmektedir. Ortalama yakıt tüketimi on dört nokta dört kilovattır. kırk iki kilovatlık batarya kapasitesine sahiptir. Yeni beş yüz E'nin şarj modları üç kilovatlık A C ev tipi priz ile sıfır yüz dolumu on beş saatte, on bir kilovatlık A C istasyonu ile yüzde yüz dolumu dört saatte, yine seksen beş kilovatlık D C hızlı şarj yüzde seksen dolumu otuz beş dakikada gerçekleşmektedir. Minimal tasarımıyla pratik ve kullanım kolaylığı sunan yeni beş yüz E stiliyle de ön plana çıkıyor. Fiat monogramlı yumuşak dokulu premium koltuklar, altı farklı pozisyonda ayarlanabilen ve ısıtma teknolojili koltuklar, özel logo ile süslenmiş iki kollu yumuşak dokulu direksiyon simidi, on nokta yirmi beş inçlik yüksek çözünürlüklü dokunmatik bilgi eğlence sistemi, kablosuz şarj, U S B ve A ve C girişleri, kablosuz CarPlay ve Android Auto, Çoklu kullanıcılı profili, ultra hızlı Bluetooth eşleştirme, teknolojik olarak park güvenlik sürücü destek sistemi, sürücü yorgunluk asistanı sistemi, otomatik acil durum fren sistemi, akıllı hız asistanı ve trafik işareti tanıma sistemi, şerit kontrol sistemi yer alıyor. Yine beş yüz E J B L ses sistemi ile dört sanal mekan arasından seçim yaparak dört benzersiz ses ortamını deneyimlemenize imkan sunuyor. Her türlü müzik, podcast için mükemmel akustik ve optimum ses sağlamak üzere kalibre edilmiştir. Yeni beş yüz E'nin üç farklı sürüş modu bulunuyor. Ön konsolda yer alan tuş sayesinde modlar arası geçiş yapabiliyorsunuz ve ekranda seçtiğiniz modu görüntüleyebiliyorsunuz. Normal, Range ve Sherpa. Normal mod, araç durduğu sırada tekrar kalkış için ayağınızı frenden çektiğiniz anda araç tekrar harekete geçiyor ve bu modda hızlanmalar ve canlı sürüşü elde etmeniz daha mümkün bir hale geliyor. Range modu tek pedallı sürüş modudur. Araç seyir halinde ilerlerken ayağınızı gaz pedalından çektiğiniz anda siz frene basmadan sanki fren yapıyormuşsunuz hissi uyandıran bir rejenerasyon frenlemesidir. Bu da size seyir halinde menzilinizin artmasına katkıda bulunur. Sherpa modu, bu modda da tek pedallı sürüş modu etkindir. Bu mod verimliliği hedefleyen bir sürüş tarzını hedefleyerek verimliliği maksimuma çıkarır. Bu modda Range moduna ek olarak otomobilin gaz pedalı tarafından sağlanan hızlandı, hızlanmalarda, bu modda Range moduna ek olarak otomobilin gaz pedalı tarafından sağlanan hızlanmalarda sınırlamaları vardır. Daha yumuşak hareket eder ve seksen kilometre olarak sınırlandırılmıştır. Bu modda klima, ayna ve koltuk ısıtmaları geçici olarak devre dışı bırakılır.
Yeni beş yüz E'nin tanıtım videosunda bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni gelişmeleri ve kampanyalarımızı kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.